Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kağıt ip ile ördüğüm yelpaze model kapaklı çantamın tarifini anlatmaya çalışacağım. Kullandığım kağıt ip diğerlerine göre biraz daha kalın. O yüzden ben 3,5 numara tığ ile öreceğim bu modelimi. Siz 3 numara tığ da tercih edebilirsiniz. İlk başlangıçta çantamızın ilk taban kısmına başlangıcında 35 zincir çekerek başlıyorum. Çantamızı ördükçe yan genişliğini sizinle de paylaşacağım. 35 zincirle ne kadar genişlikte olduğunu da ilerleyen kısımda ölçerek sizinle paylaşacağım. Önce tığımı bu şekilde alıyorum. Şöyle ipimizin altından geçirdim. Elimle buradan bakın şöyle tutuyorum. Ve içinden geçirerek ilk bu sabitleme kısmını yapmış oldum. Şimdi 35 tane zincir çekeceğim aynı şekilde. 35 tane zincirimi çektim. Şimdi şu en son zincirimizi çektiğimiz noktanın hemen dip noktasına sık iğne yaparak geri dönmeye başlıyorum. Bakın şu noktaya, hemen şuradaki boşluğumuza tığıma hiç ilmek almadan hemen şu boşluğuma sık iğnelerimi oluşturmaya başlıyorum. Her deliğe bir tane sık iğne yaparak geri doğru ilerliyoruz ve ilk başlangıç noktamıza geleceğiz. Orada nasıl yaptığımı tekrar göstereceğim. İlk başladığımız noktaya kadar geldim. Bu kısımda hepsine birer tane sık iğne yapmıştım. İlk başladığımız tam köşe tepe noktasına geldiğimizde aynı boşluğa 3 tane sık iğne yapıyorum. Ve şimdi örneğimizin şu kısmına dönmüş oluyoruz. Sık iğnelerimizin tam karşısına gelecek şekilde bakın şurada 3 tane yaptık. Daha sonrasında şu kısma yapıyorum. Döndürerek. Şu ipimi de altta gizliyorum. Bu şekilde döndürmüş olduk. Her sık iğnenin karşısındaki boşluğa, yani her battığımız sık iğnenin tekrar aynı dip noktasına bir tane daha sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. İlk başladığımız noktaya geldik. İlk şurada başlamıştık. Bakın şurada.
Bu uç kısımda tam tepe noktasına 3 tane sık iğne yapmıştık. Burada zaten bir tanesini oluşturduğumuz için 2 tane daha yapacağım aynı deliği. Tekrardan bu tepe noktasında da 3 tane sık iğnemiz oluşmuş olacak. Bir tane zaten vardı. 2 tane de ben yaptım. 3 tane oldu. Şu ilk yaptığımız sık iğnenin tam şöyle tığımıza ilmeğimizi almadan şu orta noktasından tığımı geçiriyorum. Karşıdan ipimi aldım ve bir zincir çektim. Şimdi artık yelpazelerimizi oluşturmaya başlayacağız. Tığıma ipimi doluyorum. Şimdi ikili trabzan yaparak yelpazelerimizi oluşturuyoruz. 1, 2, 3. Tam şurada üçüncü deliğe, pardon, üçlü trabzan. Üçlü trabzan yapıyorum. 5 tane üçlü trabzan yapacağım. 2, 3, 4 ve 5.'yi de yapıyorum. Şöyle yavaş yavaş katlanmaya başlayacak. Modelimiz yukarı doğru çıkmaya başlayacak. 3 tane sayarak şuradaki boşluğumuza batmıştık. Tekrardan 3 tane sayıyorum. Tığıma ip almadan 1, 2, 3. Üçüncü yere sık iğne ile örneğimi sabitlemiş oluyorum. Modelimiz, taban kısmımız bu şekilde. Modelimiz bu şekilde yukarı çıkmaya başlayacak. Bir tane daha yapayım. Tekrar tığıma ilmeğimi doladım. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğuma 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 5.'yi de yaptım. Tekrardan bakın tığıma ipimi ilmeğimi almadan 1, 2, 3. Üçüncü boşluğuma sık iğnemi yapıyorum ve modelimi, yelpaze modelimi oluşturmuş oluyorum, sabitliyorum. Bu şekilde yaptıkça modelimiz daha belirginleşmeye başlayacak. Şimdi çok anlaşılmasa da. 35 zincir çekerek başlamıştık. Bu modelimizi yaparken deliklerimizin tam oturması için, sayılarının tam denk gelmesi için 5'in katları olarak yapmamız gerekiyor zincirimizi. Daha az yapabilirsiniz, daha çok yapabilirsiniz.
15, 25, 35, 45 şeklinde yaparsanız tam 3 tane şuradan batıyoruz ya, tam o şekilde denk gelecektir. Şimdi buraya sık iğnemizi yaptık. Tekrardan ilmeğimizi alıp 1, 2, 3. 3. boşluğumuza tam şuraya tekrardan 5 tane üçlü trabzanımızı yapacağız. Buraya modelimizi yaptıktan sonra 1, 2, 3. 3. deliğimize tekrardan sık iğnemizi yapacağız. Bu şekilde ilk başlangıç noktamıza gelene kadar devam ediyoruz. Aynı şekilde aynı sayılarla ilerleyerek taban başlangıcımı bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi ikinci sıraya geçmek için artık son örneğimizi yaparak ikinci sıramıza geçeceğiz. Burada nasıl yaptığımı, nasıl bağladığımı göstereyim. 1, 2, 3. Üçüncü noktaya tekrardan üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz 5 tane. Üçlü trabzanı bilmeyen varsa onu da göstereyim. <clears throat> Tığıma ipimi doladım. İçinden geçirip ilmek aldım ve çıkarmıyorum. 1, 2, 3 tane ipim varken ilmek aldım. Birincisini çıkardım. Bakın tekrar 3 tane ilmek oldu. Tekrar ilmek aldım. Diğer ikisini çıkardım. Tekrar ilmek aldım ve üçünü bir çıkarmış oldum. Üçlü trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Bu modelle ben daha önce sırt çantası da yapmıştım. Sayfamda videolar kısmında mevcut. Aşağıya linkini ekleyeceğim. Ona da bakabilirsiniz. 2, 3, 4 ve 5. üçlü trabzanımı yapıyorum. İkili trabzan yaparak da oluşturabilirsiniz modeli. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi tam dönüş noktasındayız. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğumuza, sık iğnemize, ilmeğimizi bağlıyoruz ve ilk sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şuradaki dönüş noktamız ve şuradaki dönüş noktamız. Sayılarımız bu şekilde tam denk gelmiş oldu. 35 zincir çekerek, dediğim gibi 35, 45, 55 daha fazla ya da daha az zincir çekerek aynı bu sayılarla modelinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi ikinci sıramıza geçmek için sadece bu sıraya özel yaptığımız bir işlem. 3 tane ilmek yürüteceğiz buradan tepe noktasına gelene kadar. Tığımızda ilmeğimiz bu şekilde. Tam şuradan tepe noktasından tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım ve içinden kaydırarak geçirdim.
Tekrardan yaptım ve üçüncüde de aynı işlemi yapıyorum. Tam tepe noktasına gelmiş olduk. Artık modelimizi şu çukur kısımlara diyeyim, tam şu kısımlara oluşturarak ilerletmeye devam ediyoruz. Tığıma ilmeğimi aldım. Tam şurada bakın sık iğne yaptığımız kısmın boşluğu. Zaten burada bir boşluk var. Şuraya üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Aynen burada yaptığımız gibi. Tığıma ipimi aldım. Üçlü trabzanı tekrardan göstereyim. Tığımı içinden geçirdim. Arkadan ipimi aldım. 3 tane ilmeğim var. İlmek aldım. Bir tanesinin içinden geçirdim. Tekrar 3 tane var. İlmek aldım. İkisinin içinden bir geçirdim. Tekrar ilmek aldım. Diğer ikisinin içinden bir geçirdim ve 3 seferde geçirmiş oldum. 2 tane üçlü trabzanımız oldu. Ve 5 tane üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi şöyle tekrar göstereyim. Bakın ilk sıramızı burada bağladık ve artık ikinci sıramıza çıkmaya başladık. 1, 2, 3. 3 tane sayabilirsiniz ya da şu yelpaze modelimizin tam tepe noktasına diye de düşünebilirsiniz. Tam buraya, bakın tığımda bir şey yok. Sadece bu ördüğüm ilmeğim var. Tam tepe noktasına batıyorum ve arkadan ilmeğimi alıp sık iğnemi oluşturdum. Tekrardan tığıma ipimi alıp bakın şu ortadaki tam boşlukları, sık iğne yaptığımız boşluklar var. Tam şuralara üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Yelpaze modelimizi tam o çukur kısımlara oluşturuyoruz. 3 tane oldu. 4 ve 5.'yi de yaptık. Gene aynı şekilde 1, 2, 3. Üçüncü kısmımıza ya da tam tepe noktasına da diyebilirsiniz. O şekilde de düşünebilirsiniz. Sık iğnemi yaptım ve modelimi bağlamış oldum.
İlk sırada şurada kaydırma yöntemi yapmıştık. Bu sadece bu sıraya özel. Diğer sıralarda hiçbir işlem yapmadan sadece şu boşluklara doldurarak devam ediyoruz. Şuraya geldiğimizde tekrardan göstereceğim. Hiçbir değişiklik yapmadan örmeye devam ediyoruz. Şu başladığımız noktaya gelene kadar. En son şuraya da modelimizi yapıp bakın şurada ilmek kaydırdığımız noktaya geldik. Şimdi burada modelimizi, yelpaze modelimizi bağlarken 1, 2, 3 tane sayıp şu ilmek kaydırdığımız noktaya bağlamıyorum. Şuradaki tepe noktasına bağlıyorum. İkinci sırada yaptığım modelin ilk tepe noktasına sık iğne ile örneğimi bağlamış oluyorum. Ve daha sonraki sıralarda artık hiçbir işlem yapmadan sadece döndürerek arttırma, eksiltme, ilmek kaydırma yapmadan sadece döndürerek şuradaki boşluklara, çukurlarımıza yelpaze modelimizi oluşturarak devam ediyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi genişliğimi de ölçeyim. 35 zincir çekerek 21 santim olmuş. Tabii benim ipim biraz daha kalındı. Yani diğer yaptığım, kullandığım kağıt iplere göre çok hafif bir kalındı. Belki sizin elinizdeki iple 20 santim olabilir. Bu şekilde 21 santim oldu benim modelim. Uzunluğumuzu da tamamen döne döne yaparak istediğim uzunluğa geldiğinde kapak kısmına geçişi tekrardan paylaşacağım. Çantamı ben bu boyuta gelene kadar ördüm. Şöyle sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sıraya kadar ördüm. Uzunluğunu da ölçersek 23 santim. Siz tabii ki istediğiniz boyuta kadar yapabilirsiniz. Şu arkada en son kısmımı da yaptım, bağladım. Artık kapak için gel git yaparak kapak modelimizi oluşturacağım. Şimdi en son şu noktada, şu çantamızın şu bitim noktasında ilmeğimizi bağladık. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Kapağımızı oluşturmaya başlıyoruz artık. Ve diğer yönünü çeviriyorum çantamın. Şimdi şuraya yarım yelpaze yapıp bu kısma, tam tepe noktasına bağlama işlemini yapacağız. Şurada zincirimin olduğu hemen noktanın dip noktasına batıyorum. 3 tane üçlü trabzan yapacağım buraya.
Daha sonra gene tam tepe noktasına bağlıyoruz. Diğer modelde, diğer kısımlarında yaptığımız gibi. Şöyle bakarsanız yarım bir görüntü oluştu. Yelpazenin yarımı oluştu. Ve şu hizanın düz gitmesi için bu şekilde yapıyorum. İsterseniz siz daha fazla da yapabilirsiniz. Buradaki sayılarınızı şöyle içe doğru kasma yaptıysa fazlalaştırabilirsiniz. 3 yerine 4 trabzan yapabilirsiniz. Şu ortadaki kısımlara tekrardan modelimizin aynısını yapacağız. Şu son noktaya geldiğimizde o kısmını tekrardan göstereceğim. En son kısma kadar aynı modelimi yaptım. 5 tane üçlü trabzanımı yaptım. Ve şu tam çantamızın yan kısmına geldiğimizde orada ilmeğimi bağlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu kısımda yaptığımızın aynısını 3 zincir çektim. Örneğimizi diğer yönüne döndürüyorum. Hemen zincirimizi yaptığımız kısmın dibine tekrardan 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Yarım yelpazemizi şimdi bu kısımda oluşturuyoruz. Bu şekilde şimdi tepe noktasına tekrar bağlıyorum. Bakın şu hizamız tekrardan oluşmaya başlıyor yarım yelpazemizle. Şu ara kısımlarını aynen devam ediyoruz modelimizin diğer kısmındaki gibi. Şuraya geldiğimizde tekrardan göstereceğim. Aralara da modelimi yaparak en son kısmıma geldim. Bakın şurası kapak kısmımızın bitiş noktası. 5 tane üçlü trabzanımı yaptım ve tam şuradaki dip noktasına batıyorum. Tam kenardan şuradan düz bir hizamız olması için tam kenar noktasına örneğimi bağlıyorum. 3 zincir çekip diğer yönünü döndürüyorum. Şimdi burada yaptığımız aynı şeyi tekrardan burada yapıyoruz. Zincirimizin tam dibindeki noktaya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Yaptığım trabzanlarımı tam tepe noktasına ilmeğimi bağlıyorum. Bakın şöyle kapak için modelimiz oluşmaya başladı, belirginleşmeye başladı. Aralara aynı şekilde modelimizi tam şu kısımlarına yaparak ilerliyoruz. Buraya geldiğinde tekrardan şuradaki tam bitiş noktasına trabzanlarımı bağlıyorum. 3 zincir çekip tekrardan ters çevirip örmeye başlıyorum. Kapağımızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı işlemi yaparak ilerliyoruz. Kapak uzunluğumuz için ben sıralarımı bu kadar ördüm. Şu noktadan sonra başlamıştık örmeye. Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra yukarı doğru kapak uzunluğumu ördüm. Aynı şekilde yanlardan ilerleyerek kapattığımızda da bu şekilde bir görüntüsümüz oluşmuş oldu. Şu en son kısmımı tekrar göstereyim. Şu ara noktamıza bağladık. Örneğimizi oluşturduk. Şuradaki en kenar noktasına şuraya ilmeğimi bağladım ve bir zincir çekiyorum. Artık buradan kesiyorum ipimi. İçinden çıkartıp bu ipimi artık çantamızın iç tarafında tığımla alarak burada gizleyeceğim. Bir iki tane düğüm atabilirsiniz aynı şekilde. Bu kadar yapmanız bile yeterlidir. Çantamızın kapak kısmını da oluşturmuş olduk. Şimdi yanlara askılarını da yapacağım. Askılarını isterseniz pelik örgüsü olarak yapabilirsiniz. Eğer o şekilde yapmak isterseniz iplerinizi 3,5 metre uzunluğunda kesmeniz yeterli olacaktır. 3,5 metre uzunluğunda 6 tane ip kesersiniz ya da daha kalın bir pelik örgüsü yapmak isterseniz ikili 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 değil de hani üçlü üçlü olarak yapmak isterseniz sayılarınızı ona göre arttırabilirsiniz. Ben örgü olarak yapacağım. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim şimdi size. Askı için ipimi uç kısımdan biraz uzun bir pay bırakıyorum. Burada bıraktığım pay çantamızın yanına dikiş payımız olacak. Bu bıraktığım iple sapımızı çantamızın yan kısmına dikmiş olacağım. O yüzden şöyle uzunca bir ip bırakıyorum.
Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle önce ipimi sabitledim tığımda. Şöyle tekrar göstereyim. Altından aldım. Elimle buradan tutuyorum. İçinden bir tane geçirdim. Ve ilk zincirimi yaptım. 3 tane zincir çektim. Sonra tığıma ilmeğimi doluyorum ve şu ilk başladığımız noktaya batıyorum. Buradaki boşluğa 4 tane ikili trabzan yapacağım. Hepsini aynı boşluğa yapıyorum. 3 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ilmek almadan tekrar aynı battığım noktaya bağladım ve sabit sıkılamış oldum örneğimi. 2 tane zincir çekiyorum ve bu tarafını döndürüyorum bu sefer. Tığıma ilmeğimi aldım. Bakın şurada bir boşluk var zaten. Zincirimizi yaptığımız boşluk. Oraya tekrardan 4 tane ikili trabzan yapacağım. 1 2 3 4. Tığıma ip almadan şu boşluğa batmıştık. Örneğimizi yapmıştık. Hemen şu üstündeki, yanındaki boşluğa sıktım. Tekrardan 2 zincir çekiyorum ve döndürüyorum örneğimi. Tığıma ipimi alıp şurada hemen zincir çektiğimiz noktanın dip kısmına 4 tane ikili trabzanımızı yapıyorum. Ve şu noktaya tekrardan tığıma ip almadan şu noktaya tekrar batarak burada örneğimi sıkılaştırmış oldum. 2 zincir çektim. Tekrar diğer yönü döndürüyorum.
Tığıma ipimi aldım. Aynı noktaya, zincir yaptığımız noktanın hemen dibine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi almadan şu noktaya hemen trabzanlarımızı yaptığımız noktanın hemen yandaki noktasına sık iğnemi yaptım ve burada sabitliyorum. 2 zincir çekip tekrar arkasını döndürüyorum. Hemen zincir yaptığımız noktanın şurada boşluk belli oluyor zaten. Hemen şu noktaya trabzanlarımızı yapıyoruz. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra da şu noktaya, bakın şuraya trabzanlarımızı yaptık. Hemen şu kısmına sık iğne ile bağlıyorum. Sıkılaşsın, şu görüntü oluşsun diye. Her seferinde aynı işlemi yaparak burayı yaptıktan sonra tekrardan 2 zincir çekip tekrar döndürüyorum. Her seferinde aynı işlemi yaparak sapımızı istenilen uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Çantamızın sapını ben 120 santim olana kadar ördüm. En son şu noktada sık iğnemi yapıp bir zincir çektim ve ipimi ilmeğimi içinden geçirdim. Şöyle uzunca bir ip kestim. Hemen dip noktasından kesmedim. Buradan bıraktığımız iple tekrardan çantamızın askısını şu yan kısmımıza, sadece şu ikisini dikmemiz yeterli oluyor. Şöyle şu iki modeli örneği iç kısma getirerek tam şu yan kısma gelecek şekilde şuraya, yani şöyle olmasına dikkat edin, yani tam şu yan kısmına gelsin. Burada bıraktığımız fazlalık ipimizle iğneyle şuralardan her yerinden sıkıca dikiyorum ve ipimi iç tarafta, çantamızın iç kısmında gizliyoruz. Bu kısmımı ben dikmiştim. Şöyle iki motifini içine getirerek buralardan sıkıca askımızın, çantamızın sapını dikmiş oldum. Kapağımızın çantamızla oturması için ben mıknatıslı şöyle çıt çıtlar oluyor. Bunları kullanacağım. Şuraya ve şu kapak kısmına dikilebilenler oluyor. Ve şu şekilde arkası böyle kancalı olanlar oluyor. Hangisi elinizde mevcutsa ondan kullanabilirsiniz. Ya da cırt cırtlı, yapışkanlı cırt cırtlar oluyor. Onlarla da yapabilirsiniz.
İster astarlı ister astarsız çantanızı her türlü artık kullanabilirsiniz. En son çıt çıtlarımı ve astarımı yaptıktan sonra tekrardan paylaşacağım. Askılarımı da diktim ve çantamız son halini almış oldu. Mıknatıslarımı kendi ipiyle deliklerinden geçirerek bu şekilde diktim. Ve ben astarlı yaptım. Siz astarsız da tercih edebilirsiniz. Yazlık kullanışlı çok hafif bir çanta elde etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.